Bu kavramları ben vereceğim diye. Mesela şimdi nötr insan kavramını göreceğiz. Nötr insan. Nedir nötr, nötr. insan? Şimdi bu nötr insan çocuk doğduğunda kız olan karar vermeyin. Kendisi büyüdüğünde cinsiyetine kendisi seçsin. Erkek mi olacak, kadın mı? Evet. Erkek kendisi karar versin. Evet. Şimdi bununla ilgili Türkiye'de de filmler bugün yarın çıkar filmler. Şimdi bu filmi çekenler bunu ne anlama geldiğini bilir mi? Bilmez. Bunu bir yenilik filan olarak algılıyorlar. Batı'dan gelen yenilik çağdaşlık diye algılamayın. Batı modernitesi bitti. Yok öyle bir şey. Yani 2015'ten beri ordular şehre inecek. Bu yüzyıl kaos yüzyılı. Dijital topluma geçişte de virüs büyük bi biyometrik şey, yürütük biyolojik bir saldırı bekliyorum diye. Çünkü bunların aklını okuduğumuzda yani şimdi siz evden çıktınız. Bir daha eve kapıya girmiyorum dediniz, posta koydunuz, çıktınız diyelim bir evden, baktınız ki kocaman kara bir köpek size saldırıyor, girer misiniz, girmez misiniz o kapıdan? Girersiniz. Evet. Şimdi virüs geldi, eve girer misiniz, girmez misiniz? Çıktığınızda risk var. Girersiniz. Bu nedenle. Evet. Gençler, olaylara, sorduğumuz sorulara göre cevap alırız. Virüsü kim çıkarttı? Efendim Fransızlar video yayınlamış ne bunlarla ilgilenmeyin. Bunlar magazindir. Bizim aklımız, bu coğrafyanın aklı, Batı aklının daha üstündür. Bir de şimdi belli televizyona bakan hariri var. E, e, kitap yaz, kitapları olan. Evet. Bu, bu, bu öyle bir sistem ki Batı'daki büyük çoğu uzmanlar zaten bu sistemin içinde bilerek yanlış yönlendiriyorlar. Evet. Bu da bu kitapta onlardan bir tanesi herhalde. Evet. Yani bunlar 99 doğru yazar. En kritik yerde çıkarlar, sistemi yanlış yönlendirirler. Şimdi iki tane virüs tatbikatı vardı. Biri 2010'da. Kim yaptı bunu? Rockefeller, Bill Gates, Milanda Gates Vakfı. O şeyde, e, tatbikatta diyorlar ki e, bir virüs saldırısı olsa dünyaya hangi ülke nasıl tepki verir? Kim daha başarılı olur? Onun sonucunda ortaya çıkan şey Çin daha başarılı olur. Niye? Otokrat devlet. Aslında otokrat devlet olduğu için değil dijital devlet. Bir de 2019 Ekim'inde yani virüs saldırısından bir ay önce John Hopkins Üniversitesi'nde Amerika'da bir tatbikat daha yapıldı. Oraya Doğru, kim katıldı? CIA Üniversitesi değil midir John, John Hopkins? He? CIA ajan yetiştiren üniversite değil midir aynı zamanda John Hopkins? Yani şimdi şöyle orada yetenekli gençler programı var. Bir e, Facebook'un sahibi görünen Zuckerberg oradaydı. Şimdi o oraya evet. üniversitede kim vardı toplantıda? Irak Feller vardı. Davos vardı. Dünya Ekonomik Forumu. Bilge Gates, Milan'da Geis Vakfı vardı. Bir de Johnson Johnson ilaç firması vardı. Amerika'da zehirli ilaca vesile olduğu için 650 milyon dolar ceza almıştı. insanların kanser oluşturduğu için. Şimdi 2019 Ekim ayında bu tatbikatı yapıyorlar. Değil mi? Bir arkasından evet. geldi. Şimdi Davos'un son 3 yıllık zirvesinde hangi konular konuşulduğunu oturumlar olduğunu gençlere bakarsa dünya için ne planlandığını zaten görür. Son üç yıldır ıssarla nüfus planlaması dünya nüfusunun azaltılması dijital kimlik ve dijital aşılardan bahsediyorlar. Yani şimdi John Hopkins Üniversitesi'nde var. senin ne işin var aşı Virüs toplantısında değil mi? Dolayısıyla davulla, zurnayla her şey göz önünde. Sadece bizim beyin formatımız Hegel-Dialetti'nin sağa sola format yediğimiz için sürekli o kavramlarla, fanatik tarafkillikle bakıyoruz. Böyle hiçbir şey okunmaz. Eğer öyle olursanız operasyon üstüne operasyon yersiniz. Ama şöyle biraz geriye çıkın. Yani insanın ürettiği ideolojilerin kavramlarının dışına çıkın. Siz de bir insansınız. Sizden üstün değil. Marx Engels'e sponsorluk yapan Rothschild'dir. Bunu benden duyuyorsanız suç sizin gençler. Özellikle tarihçilerin bunu benden duymamış olmamız lazımdı. Marx Engels'in hocası Haan Moshe -S'tir. Bunu da benden duymamış olmamız lazımdı. Yani evet. dolayısıyla bizim buradaki yaklaşımımız daima insan insanın ürettiği ideolojinin kavramları üreten bir insan var. O kavramları üreten kişi o ideolojinin haşa tanrısıdır değil mi? Peki, o ideolojiyi üreten kişiyi de yönlendiren biri varsa, onu hiçbir zaman göremezsin. Bu nedenle geriye çıktı soracağınız sorusu şu, gayet basit. Dünyanın parası kimin elinde? Evet. %70. Nasıl kazandılar? Mesela şu an dünya tarihinin en büyük kolpacılık operasyonu var. Resmen ulus devletler ve vatandaşlar soyuluyor. Sen şimdi çalış çalış şirket edildi zırt diye üç ay fabrika ne yapacaksın? Ne olur? tedarik zinciri kırılıyor. Personel zincirin kırılıyor. Yani işte biz hep anlatıyoruz arka planı bilmeden dolar çıktı, döviz indi, efendim borsa çıktı, tabi şöyle oldu. Palavradan işler bunlar. Bu tip yorumu yapanlar tefeci tellekleridir. Sen önce o sistemin arkasındakini anlat. Şu an anlattılar, anlattılar, anlattılar. Dolar, döviz, faiz, dolar, döviz. Şimdi ne oldu? Cennet dedi. Hepsi ortada kaldı. Niye? Oyun kuran, masayı devirdi. <laughs> Oyunun kurallarını değiştiriyor. O kurallara göre o, o kurallara göre yorum yapanlar dilsiz kaldı. Oyunun kuralı tam, Tam burada şunu sormak istiyorum abi. Sen televizyonlarda hiç açıklamadın. Yani benim izlediğim kadarıyla bunu duymadım. E, açıklamamaya da özen gösteriyorsun ama e, benim merak ettiğim bir soru var. E, çok da soru geliyor bununla ilgili. Seni yakalamışken bana da bugün <laughs> sor dediler bundan sonraki süreçte hep dizilerde ve filmlerde gördüğümüz o zombi virüsler gelebilir mi? Yani ya şimdi sana... bunları, konuşaraktan konuşarak da yeri değil, zamanı da değil. Lüzumsuz varsayımlarla milleti korkutmaya gerek yok. Yani... Sadece ben görün olarak yani yakın tarih ya da uzak tarih böyle bir virüs olabilir mi ihtimal olarak? yani şöyle şimdi bu insanlığın olay algılayıp algılamamasına bağlı. Yani şimdi o olur bu olur diye sorumsuz konuşmak doğru değil. Şu evet. an dünya çapında bir uyanış var insanlıkta. Bu uyanış Amerika'dan başladı. Trump'ın şeylerinde ben görüyorum. Bir sorgulama mekanizması başlayacak. Çünkü küreselizm adı altında bunların yaptıkları şey nasıl ki levi mahuz var ya her evet. şey oraya kayıtlıdır diye. Dijital evet. dünya onun taklitidir. Her şey kayıtlı. Yani amaç ne? Mesela kripto para nedir? Ee, şimdi bitcoin çıktı ne zaman? 2009'da duyduk. Oysa ki 1988'de işaret etmişlerdi. Bitcoin evet. bu, bir blockchain uygulaması. Şimdi bir, bir sürü kripto para var. Biz şimdi eskiden çocukken sana yağını margarin yağı ile özdeşleştirmişim. Hiç başka bir yağ olduğunu bilmiyordum. Sonra baktım ki o bir markaymış. Dolayısıyla bitcoin bir marka. Kripto para bir sürü var. Daha asıl gelecek paralar geride kripto parada. Şimdi soru şu soruyu bana soruluyor. Efendim, paranın sahipleri Fed'in yöneticileri ise neden kripto paraya izin veriyorlar? Ya şimdi paranın Fed'in Amerikan Merkez Bankası'nın sahibi de onlar. Kripto paranın sahibi de onlar. Mevcut nakit parada cebinizdeki paranın hacmini bilirler. Bir de Satoshi kim yani? Bu Satoshi'yi biz bu çağda niye bulamıyoruz mesela, değil mi? Şimdi bunu yani, şimdi, geçelim. Yani. Bakın şuraya iyi dinle. Bak cebiniz şimdi cebinizdeki parada hacmi bilirler, paranın kaç paranız olduğunu bilirler. Ama nereye harcayacağınızı kontrol edemezler. E, nakit varsa cebinizde, kredi kartı kullanmıyorsanız, ister gidin bir fukaraya yardım edin, ister simit alın, martılara simit atın. İsterseniz gidin okul yaptırın, öğrenciye burs verin filan. Şimdi paranın nasıl kullanıldığını bilemiyorlar, kontrol edemiyorlar. Ama kripto paraya geçildiğini tam kontrol. Sistem izin vermeden paranızı bir yere harcayamazsınız. Dolayısıyla buradaki şey para onlarınsa neyi değiştiriliyor diyor ya. Bu olaya şimdi Hegel diyalektiğiyle kapitalizm mantığından her şey para endeksli analiz edilmeye çalışıldığı için bu olay anlaşılmıyor. Firavun Hazreti Musa'nın beşine parası için mi düştü? Ebu Cehil peygamberimizin peşine parası için mi düştü? Ne dedi? Her şeyi verelim dedi. Bu olaya böyle bakmak lazım. Ancak temeldeki mücadele sistem mücadelesi. Yani yeryüzünde tüm canlılara hakimiyet ve kontrol. Bu mücadele. Ekonomi bunun bir yönü. Sosyoloji bir yönü. Psikoloji bir yönü. Siyaset bir yönü. Olaylara sorduğumuz sorulara göre cevap alırız. Bir olayı analiz ederken tüm soruları sorabilmemiz önemli. Şimdi bu nedenle Satoshi kim dedin değil mi? Satoshi diye biri yok. Evet. Şimdi insanlık Satoshi varmış gibi konuşuyor ya. Geri zekalı yönde gidenidir bunu diye. Aptaldır, ahmaktır. Satoshi var diyen hemen çizin. Satoshi yapay zeka mı? Satoshi eşcinsel mi? Satoshi Kadın mı? Satoshi erkek mi? Satoshi robot mu? Neden, neden bulunamıyor yani? Ya yok öyle biri. Dolayısıyla şimdi geçen bir, tane hoca konuşurken bana diyor Satoshi. Satoshi kim hocam? Hiç gördün mü? Resmi var mı dedim. Kadın mı? Erkek mi? Yapay zeka mı? Dondu kaldı. Bu nedenle Satoshi var diye hareket eden akılsızdır. Operasyon yeri. Beyni vaktinizi kaybetmeyin gençler. Hiçbir şekilde. Abdullah abi soru alalım mı? Tabi buyursunlar. Bayağı sorularımız var. Ee, mesela e, hemen bakıyorum. Ee,